Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil T R kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Bugün farklı bir içerik ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Perşembe günleri oyun içi güncelleme olduğunda bazı takımların da dizilişi değişiyor arkadaşlar. Ben de bu haftanın farklı ilginç dizilişlerini sizlere göstermek istedim. Öncelikle arkadaşlar birkaç tane milli takım dizilişi var. Bunlardan başlamak istiyorum. Ee, ilk göstereceğim takım arkadaşlar Güney Amerika ülkesi olan Paraguay arkadaşlar. Paraguay milli takımının dizilişi. Buradan Paraguay'ı model takım olarak seçtik. Geri geldik. Oyun planı kısmından arkadaşlar menajerimizin üstüne tıklıyoruz. Dizilişi değiştir dedik. Varsayılan diziliş olarak ayarladık. E, dört bir üç iki dizilişi arkadaşlar. Burada farklı olan kısım ise defansif orta saha ve göbek oyuncusunun neredeyse birbirine bitişik oynaması arkadaşlar. Dizilişin farklı kısmı bu. E, sıradaki takımımız arkadaşlar yine bir Güney Amerika ülkesi Bolivya arkadaşlar. Hemen yine Güney Amerika'yı seçelim burada. Milli takımlardan hemen Paraguay'ın üstündeymiş. Geri dedik şöyle. Tekrardan dizilişimizi varsayılan olarak ayarlayalım. E, bu şekilde üç iki üç iki dizilişi arkadaşlar. E, bu dizilişin de farklı olan kısmı arkadaşlar, defans oyuncuları birbirine e, çok yakın ve önündeki defansif orta sahalarda defans hattına bir o kadar yakın arkadaşlar. Bir nevi e, beşli bir savunma hattı da diyebiliriz açıkçası. Bir diğer ve son milli takımımızın dizilişi arkadaşlar Brezilya. O da Güney Amerika ülkesi. Şöyle hemen milli takım dedik ve Brezilya'da hemen üstüneymiş Bolivya'nın. Tekrar oyun planı dedik. Dizilişimizi değiştirdik. Ee, Brezilya'nın dizilişi de arkadaşlar dört iki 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 dizilişi. Güzel bir diziliş aslında arkadaşlar. Ben denedim, birkaç maç oynadım bu dizilişte. Ee, genelde orta kafa çok e, orta kafa yapabilen bir diziliş aslında. E, dörtlü bir klasik savunma hattı arkadaşlar. Önünde iki tane defansif orta saha. Tabi bunları göbek oyuncusuna da çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sol ve sağ kanat. Önde de arkadaşlar bir gizli forvet. Onun önünde de en uçta e, bir santrafor arkadaşlar. Bu şekilde bir diziliş Brezilya'nınki de. E, sırada arkadaşlar bu hafta aslında e, ligimizden de çoğu takımın dizilişleri değişti arkadaşlar. Onlara da değinmek istiyorum kısaca hemen. İlk göstereceğim takımımız arkadaşlar ligimizden Kasımpaşa arkadaşlar. Kasımpaşa'nın da bu hafta dizilişi değişti.
Şöyle varsayılan olarak tekrardan ayarlayalım dizilişimizi. beş üç iki dizilişi arkadaşlar. Sol taraftaki forvet gizli forvet olarak gözüküyor arkadaşlar. Tabi bunu e, santrafora da dönüştürebiliyorsunuz ve arkadaşlar dizilişin bir farklı kısmı ise bu göbek oyuncularını arkadaşlar e, ofansif orta saha yapabiliyoruz ikisini de. Yani bir nevi beş bir iki iki dizilişine de evriliyor arkadaşlar dizilişimiz. E, ligimizden göstereceğim diğer takım ise arkadaşlar Ankara Gücü. Şuradan tekrardan ligimize gelelim. Ankara Gücü'nü bulduk, onayladık. Geri dedik. Hemen oyun planı kısmına geri dönelim şuradan. Tekrardan dizilişimizi değiştirelim. Ee, Ankara Gücü'nün dizilişi de arkadaşlar dört bir dört bir dizilişi. Ve arkadaşlar Kasımpaşa takımında olduğu gibi burada da göbek oyuncularını ofansif orta saha yapabiliyoruz. Tekrardan dört bir dört bir dizilişi oluyor arkadaşlar. Fakat iki tane ofansif orta sahalı bir diziliş olmuş oluyor bu da. E, ligimizden göstereceğim son takım ise arkadaşlar Fenerbahçe. E, Fenerbahçe'nin de bu hafta dizilişi güncellendi ve P E S yirmi bir oynayan arkadaşlarımız varsa son zamanlarda e, belki de oldukça bu dizilişe rastlamıştır diye düşünüyorum. Oynaması da çok keyifliydi gerçekten bu dizilişle. Fenerbahçe'nin dizilişi de arkadaşlar e, bu hafta üç dört üç şeklindeydi. üç tane stoper yine birbirlerine yakın. Önlerinde iki tane göbek oyuncusu. Bunları tabi defansif orta saha olarak değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sol kanat ve sağ kanat. Önlerinde iki tane gizli forvet ve onun da önünde arkadaşlar en uçta bir santrafor arkadaşlar. E, Fenerbahçe'nin de bu haftaki dizilişi bu şekildeydi. Göstereceğim son takım ise arkadaşlar Japonya Ligi'nden bir takım. E, ismini telaffuz etmekte biraz zorlandım açıkçası. Hemen şöyle sizlere de göstermiş olayım. Japonya ikinci Ligi dedik ve e, burada arkadaşlar dördüncü sıradaki Vegalta Sendai diye bir takım arkadaşlar. Yani ismini de yanlış telaffuz etmiş olabilirim takımın. Seçmedim sanırım. Tekrardan hemen e, Japonya ikinci Ligi'ne gidelim. Bu dördüncü sıradaki takım arkadaşlar. Az önce de ismini söylemiştim. Onayladık. Geri geldik arkadaşlar oyun planımıza. Son kez dizilişimizi varsayılan olarak ayarladık. Bu da e, hücum yapmayı seven oyunda arkadaşlarımız kesinlikle denemiştir diye düşünüyorum bu dizilişi. üç tane stoper, önlerinde bir defansif orta saha, sol kanat, sağ kanat, iki tane ofansif orta saha ve onların önünde de iki tane forvet arkadaşlar. Yani ben hücum hattını sayarken zorlandım. E, İlla ki dediğim gibi arkadaşlar bu dizilişi deneyen arkadaşlarımız olmuştur.
Sizler en çok hangi dizilişle oynamayı seviyorsunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Ana sayfamıza geri dönelim. Bugün de arkadaşlar sizlere böyle haftanın farklı dizilişlerinin olduğu bir içerik çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.